Ülkemizin ilk ve tek seyahat haberleri programı Gezelim nokta com bugün de dop dolu. Ülkemizden ve dünyadan seyahat haberleri, son dakika seyahatle ilgili gelişmeler Gezelim nokta com'da ve Gezelim nokta com'a editörlerimizin hazırladığı renkli seyahat haberleriyle başlıyoruz. İlk olarak Bursa'ya Suuç Şelalesi'ne gidiyoruz.
Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde fay hattının kırılmasıyla oluşan Suuçtu Şelalesi sonbaharda yeşil ve sarının tüm tonlarına bürünüp binlerce ziyaretçi ağırlıyor. Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde fay hattının kırılması sonucu ortaya çıkan, sonbaharda yeşil ve sarının tonlarıyla bezenip ayrı güzelliğe bürünen Suuçtu Şelalesi, yerli ve yabancı ziyaretçileriyle turizme önemli katkı sağlıyor. Granit metamorfik kayalar üzerinden otuz sekiz metre yükseklikten akan şelale, çevresindeki güzelliklerle beraber sesi ve görüntüsüyle ziyaretçilerini büyülüyor. Yaz aylarında serinlemek isteyenlerin akınına uğrayan şelale, sonbaharda kayın, meşe ve çam ağaçlarının oluşturduğu renk cümbüşüyle cazibesini koruyor. Suuçtu Şelalesi doğal bir klima işlevi görmesinin yanında çevresinde doğal yürüyüş yollarına ve bir alabalık üretim tesisini de barındırıyor.
Kış mevsimini yavaş yavaş hissediyoruz ve artık neredeyse kar pistleri hazır, oteller hazırlıklarını tamamladı. Kar, kayak, kış denince akla gelen ülkemizdeki en önemli yerlerden biri Palandöken. Palandöken'de erken rezervasyonlar başladı. Pistler neredeyse hazır. Haberimizi izliyoruz.
Türkiye'nin önemli kış turizm merkezlerinden Palandöken'de yeni sezonda binlerce yerli ve yabancı turistin ağırlanması için hazırlıklar yapılıyor. Valilik, Büyükşehir Belediyesi ve özel sektörün yatırımlarıyla kış turizmin parlayan kenti olarak adından söz ettiren Erzurum, Palandöken Kayak Merkezi ile yeni sezonda da kayak tutkunlarına ev sahipliği yapacak.
Kolay, orta, ileri düzey ve doğal olmak üzere elli beş pistiyle kayak ve snowboard tutkunlarına her yıl adrenalin dolu anlar yaşatan kayak merkezi sezon için gün sayıyor. Rezervasyonlarını şimdiden almaya başlayan ve misafirlerini en iyi şekilde ağırlamak isteyen kayak merkezlerindeki oteller sezonu yüzde seksen doluluk oranıyla geçirmeyi hedefliyor.
Kartpostalları kıskandıran bir güzelliğe sahip, sonbaharın en güzel tonlarını gösteren Karabük'teki blok ormanlarına gidiyoruz. Huzur veren, insandaki stresi alan bu güzellik şimdi Gezelim nokta com'da.
Türkiye'nin yüz ölçümü bakımından ve en büyük blok ormanlarını da içinde barındıran Karabük ormanlarında sonbaharın gelmesiyle birlikte ağaçlar renk cümbüşüne büründü. Dünyada çok az ormanda görülebilecek kadar çok az sayıda ağaç, bitki ve hayvan türünü barındıran orman ekosistemine sahip olan bölge her mevsim ayrı bir güzel bürünüyor. İlkbahar ve yaz boyunca dağların üzerini kaplayan yeşil örtü, sonbaharın gelmesiyle yerini sarı ve kırmızı tonlara bırakıyor.
Ülkemizdeki en önemli turizmlerden biri kaplıca turizmi. Ülkemiz şifalı sular bakımından çok zengin ve özellikle bu mevsimde cilt ve kemik hastalıklarına iyi geldiği söylenen şifalı kaplıcalar dünyanın dört bir yanından yoğun ilgi görüyor. Haberimizi izliyoruz.
Yer altından gelen mucizevi kaynak kaplıcalar doğanın bizlere armağanı olarak doğal yollarla şifa dağıtıyor. İçerisinde çeşitli mineraller bulunduran sıcak sular sağlık turizmin en önemli rotalarını oluşturuyor. Yüzyıllardır insanlara şifa dağıtan kaplıcalar yeryüzünde hem renkli görüntüler oluşturuyor hem de tatili en faydalı geçirmenin alternatif yollarını sunuyor. En iyi kaplıca merkezlerine sahip ülkemizin şifa kaplıcaları yurt dışına dahi turistlerin ilgisiyle karşılaşıyor. Soğuk günlerde tatil içinde iyi bir alternatif olan kaplıcaları ziyaret etmenin tam da mevsimi. İşte Türkiye'nin dört bir yanından şifa kaplıca adresleri.
Kaplıcalar diyarı olarak her bölgeden turist akınına uğrayan Yalova, Türkiye'nin en bilinen ve en çok ziyaret edilen kaplıca tesislerine sahiptir. Birinci dereceden doğal arkeolojik ve tarihi sit alanı olan termal, elli beş altmış derece sıcaklığındaki suyuyla çeşitli felçler, kadın hastalıkları, metabolizma hastalıkları, tansiyon ve cilt hastalıkları gibi birçok hastalığa şifa olmaktadır. Ankara'nın maden suyuyla ünlü ilçesi Kızılcahamam'da bulunan kaplıcalar kırk yedi derecelik doğal suyuyla karaciğer, safra kesesi, kalp, dolaşım hastalıkları ve sindirim sistemi rahatsızlıkları tedavisinde yardımcı olduğu düşünülmektedir. Milli park içerisinde kalan kaplıcaların suyu içilmektedir. Hüdayi Çamur Banyoları, Bolvadin Hey Ilıcaları, Ömer Ilıcası, Gecek, Gazlıgöl ve Sandıklı olmak üzere birçok kaplıcaya ev sahipliği yapan Afyon adeta bir kaplıca cenneti. Kral Midas'ın kızının yaralarını iyileştirdiği rivayet edilen Afyon kaplıcaları, kronik bronşit, diyabet, deri hastalıkları ve kilo sorunları yaşayan kişilerin ziyaret etmesi tavsiye edilmektedir. Dünyaca üne kavuşmuş Gönen kaplıcaları, Gönen Çayı kıyısında konuşlanmış yeşil bir tesistir. Sıcak su kaynakları nedeniyle antik çağlarda Artemea olarak adlandırılan Gönen, eski çağlardan beri bölge halkının tatillerini geçirdikleri bir şifa kaynağı olmuştur. Kaplıca suyunun bel ve boyun fıtığına, bel kaymasının tendon rahatsızlıkları ve bazı sinir felçlerine iyi geldiği söylenmektedir.
Yeni yerler keşfetmek isteyenler için ülkemizde gizli cennet çok fazla. Şimdi tarihi dokusuyla, mükemmel doğasıyla, asırlık taş evleriyle harika keşifler sunan Bitlis'in Hizan ilçesine gidiyoruz. Bakalım nasıl bir güzellik bekliyor bizi.
Bozulmamış doğası, tarihi dokusu, asırlık taş evleri ve dereleriyle yılın her döneminde yerli ve yabancı turistin ilgisini çeken Bitlis'in Hizan ilçesi sonbaharda da fotoğraf sanatçılarının uğrak yeri haline geldi. Hizan ilçesine bağlı köylerde sonbaharın doğaya yansıyan renkleri kartpostallık manzaralar oluşturuyor. Bu güzellikleri kayıt altına alan fotoğraf sanatçıları ayrıca vatandaşların yaklaşan çetin kış mevsimi öncesi hazırlıklarını da görüntüleme fırsatı buldu.
Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan seyahat edenler artık ücretsiz otuz dakika internet hizmetinden faydalanabiliyorlar. Detayları haberimizde.
Sabiha Gökçen Havalimanı'nda tüm yolculara otuz dakikalık ücretsiz internet hizmeti sunulmaya başlandı. Transit yolcular da düşünülerek belirlenen otuz dakikalık ücretsiz Wi-Fi kullanımı için yolcuların kablosuz internet ağlarını görüntüleyerek Sabiha Gökçen alt çizgi Wi-Fi Supporter adına bağlanmaları ve bağlantı adımlarını takip etmeleri yeterli olacak.
Ne yazık ki üzülerek söylüyoruz ama bir Gezelim nokta com'un daha, bir Gezelim nokta com'un daha bugünlük sonuna geldik. Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Instagram adresimiz Gezelim Seyahat, web sitemiz gezelim nokta com. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. Haftaya pazar günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.